Değerli kardeşlerim, bir dönemin daha sonuna geldik, acısıyla tatlısıyla. İnşallah güzel bir yıl olmuştur. Güzel kardeşlerim, emeklerinizin boşa gitmeyeceği bir sınav olması temennisiyle İnşallah beklediğinizin daha üstünde neticeler alacağınız güzel bir sınav olur. Gözlerinizden öpüyorum. Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin. Dualarımız sizlerle güzel kardeşlerim. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.
Kıymetli arkadaşlarım, H M G S'de olduğu gibi hakimlik sınavında da her birinizin güzel haberlerini duymak için sabırsızlıkla bekliyoruz. Şimdiden sınavda başarılar dilerim.
Değerli dostlar, gün emeklerin karşılığını alma günü. Siz en iyi hazırlanmış, en donanımlı kişilersiniz. Bunu unutmayın. Ve benim sesim sınavda yine kulaklarınızda çınlasın. Kazanan yine biz olalım. Hepinizi çok seviyorum.
Değerli dostum, belki de sana son kez bu şekilde hitap ediyorum. Sana Hakime Hanım, Hakim Bey, Savcı Hanım, Savcı Bey şeklinde hitap edeceğimiz günlere çok az kaldı. Bu günlere ulaşman için önünde küçücük bir sınav var. Bu sınavda sana sonsuz başarılar diliyorum. Başarılı olacağına inanıyorum.
Arkadaşlar merhaba, Tayfun Hoca ben. Evet, sınava çok az bir zaman kaldı. Yeri geldi günü akşam ettik, akşamı sabah ettik, çalıştık, emek verdik. Şimdi sonuçlarını alma zamanı. Hepinize gönülden başarılar diliyorum.
Merhabalar değerli arkadaşlarım. Bir yıllık sürenin sonuna geldik. Umarım bir yıl boyunca vermiş olduğumuz bütün emeklerin, gösterdiğimiz bütün fedakarlıkların karşılığını fazlasıyla alacağımız bir sınav olur. Başta akademide arkadaşlarım olmak üzere emek verip çalışan, fedakarlık gösteren, sınava girecek diğer arkadaşlarımıza da canı gönülden başarılar diliyorum. Dualarımız sizlerle. İnşallah sınavınız çok güzel geçer. Başarılar diliyorum şimdiden. Hoşça kalın.
Arkadaşlar merhaba, ben Ufuk Pişkin. Bütün sene çalıştınız, emek verdiniz. Artık bu emeklerin karşılığını alma vakti geldi. Sınavınızda başarılar diliyorum.
Merhabalar, Hakimlik Akademisi'nin güzel öğrencileri ve bu güzel ülkemin güzel insanları. Önümüzdeki sınavda hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın diyorum.
Kıymetli dostlarım, değerli gençler, bir öğretim döneminin daha sonuna geldik. Gireceğiniz hakimlik sınavınızda hepinize yürekten başarılar diliyorum. Tarihe hakim oldunuz, şimdi artık hakim olma zamanı. Hoşça kalın.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoyu bir motivasyon videosu olarak çekmiyorum. Zira talip olduğunuz meslek grubu zaten sizin en büyük motivasyon kaynağınız olmalı diye düşünüyorum. Bunun böyle olduğunu da biliyorum. Bu sebeple verdiğiniz tüm emeklerin karşılığını almanız dileğiyle hepinize sınavda başarılar.
Arkadaşlar selamlar. Hakimlik Akademisi ailesi olarak önümüzdeki sınavda hepinize başarılar diler. Güzel haberlerinizi merakla bekliyor olacağız. Görüşmek üzere. Başarılar.
Merhaba arkadaşlar, Ayşegül Hoca ben. Bir sınav maratonunun daha sonuna geldik ama yolumuz da bitmedi, yolculuğumuz da bitmedi. Sizi akademiden akademiye taşıyacak sürecin her aşamasında yanınızda olmaya devam edeceğiz. Sınavınızda başarılar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum.
Merhabalar, Hakimlik Akademisi'nin hanımefendileri ve beyefendileri. Gireceğiniz sınavda size çokça başarılar diliyorum. Umarım sınavdan sonra da yüzünüzdeki tebessüm ve gülücük hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın.
Sınavda hepinize canı gönülden başarılar diliyorum. Sınav şansı yanınızda olsun, dualarımız sizinle.
Değerli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Artık yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Çok çalıştınız, çaba sarf ettiniz. Emin olunuz ki başaracaksınız. Bizler size güveniyoruz, sizler de kendinize güvenin. Allah'a emanet olun. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Sınav şansı yanınızda olsun. Hepinize sevgiler.
Değerli öğrenciler, gireceğiniz Hakim Savcı Yardımcılığı sınavında hepinize başarılar dilerim. Milletler Arası dersinden beşte beş yapacağınıza dair inancım tam.
Sevgili arkadaşlar, sizden ricam lütfen sınavda içiniz rahat olsun, yüzünüz gülsün. İnşallah her şey istediğiniz gibi olacak. Size güveniyoruz. Sonsuz başarılar dilerim.
Herkese merhabalar. Zorlu bir hazırlık sürecini geride bıraktınız ve büyük gün artık çok yakın. Tüm ekip olarak emeklerinizin karşılığını alacağınıza yürekten inanıyoruz. Bu süreçte göstermiş olduğunuz azim ve kararlılıkla zaten büyük bir başarıya imza attınız. Şimdi öğrendiklerinizi hayallerinize dönüştürme vakti.
Hepinize başarılar dileriz.
Kıymetli arkadaşlarım, değerli dostlarım. Bu girizgahı benden çok duydunuz. Bu arka planın önünde yüzlerce videoda size seslendim. Sınava hazırlık sürecinizin daha iyiye geçmesi için birlikte görkemli bir mücadele verdik diyelim mi? Bence diyelim. Her ne kadar öğrenci en fazla kendisine zulmetse de bence lütfen bir aynaya geçin ve iyi ki varsın deyin. Onca çektiğiniz çaba, gösterdiğiniz efor, bunca gayretiniz inşallah gerçek sınavda karşılık bulacak. Üzüldüğünüz anlar oldu, bazen gözyaşlarınız bile aktı ama emin olun o sınav sonuçları açıklandığında bir oda dolusu kahkaha atacağınız, mutlu olacağınız bir an yaşayacaksınız. Bu anı yaşamanız için dualarımız sizinle, sizi çok sevdiğimizi unutmayın. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Görüşmek dileğiyle.